Yolun Başındayken programına hoş geldiniz. Ben Görkem İldaş. Sizlerle tekrar bir araya geldiğimiz için mutluyuz. Umarım duygularımız karşılıklıdır. Siz de mutlu olmuşsunuzdur. Eğitimde öne çıkanları Habertürk ekranlarında efendim her zaman olduğu gibi ele almaya devam ediyoruz. Yarın büyük gün. Yarın LGS var. Yaklaşık 1 milyon 300 bin gencimiz bu sınava girecek. Şu an LGS ailelerinin evini tahmin edebiliyorum efendim. Diyorlar ki aileler, biz sınav konuşmayı bıraktık. Yaklaşık bir haftadır evde ağzımızı açıp LGS demiyoruz diyorlar ama söze gerek yok. Hisler, bakışlar, işte bunlar hep LGS. Şöyle koridorda çocuğunuzla geçerken yandan bir bakış atıyorsunuz, o anlıyor. LGS. Kaygısını artırıyor LGS dememiz. O yüzden hiç konuyu açmıyoruz deseniz de aslında evinizde böyle fırtına öncesi sessizlik gibi bir hava hakim anlayabiliyoruz. Aileler bu süreçte çok zorlandı. Çocuklarının hep yanındaydı. Az kaldı, sabır diliyorum. Genç arkadaşlarımı da böyle sıcacık kucaklıyorum, öpüyorum onları. Diyorum ki sonuç ne olursa olsun büyük iş başardınız, zoru başardınız, rahatlayın. Sınav öncesi taktikleri vardır ya, her sene veririz. Burada biz de yıllardır programlarımızda, 14 yıldır eğitim programları hazırlayıp sunuyorum. 14 yıldır benzer şeyler söylüyoruz. Yine hatırlatalım. Basit ve klişe gibi geliyor olabilir ama işe yarayan taktikler bunlar. Sınav anında şöyle çok bunaldınız, kafanız karıştı, ne yapacaksınız? Uzmanlar genelde şunu söylüyor. Diyor ki nefes, nefes çok işe yarıyor. Stresi çok düzenliyor. Stres olursanız nefes tekniğini kesinlikle kullanın. Gözlerinizi şöyle bir 30 saniye kadar kapatın. Bir hatırlayın. Ben kimim, neyim, neredeyim şu anda? O da sizi sakinleştirir. Sonra çok zor bir soru geldi, inatlaşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Geçiyoruz. Sonra tekrar bakarız. Vaktimiz olur. Sakin. Tamam mı? Yavaş. Kollarımızı yukarı ya da yana uzatarak esneyin. Şimdi ceketim çok kalkacak mı bilmiyorum ama şu hareket vardır ya böyle. Şöyle yana doğru da hafif esnersiniz. Böyle arkanızdakinin dikkatini dağıtmayacak şekilde tabii. Böyle hafif esneme hareketleriyle kendinize bir geliyorsunuz. Sonra başka ne yapıyorsunuz? Gülümsüyorsunuz. Şimdi bu başta gelince böyle soruya mı gülümseyeceğim? Yani gülümseyecek hal mi kaldı diye olabilirsiniz ama gülümsemenin biliyorsunuz şifa etkisi var. Duygu ve düşüncelerimizi çok olumlu yönde etkiliyor. O yüzden gülümseyelim sakin sakin. Ne yapıyoruz en son? Dikkatimiz dağıldı. Şöyle bir dik oturuyoruz. Tekrar nefesimizi alıyoruz. Hedefimizi hatırlıyoruz. Sizin bir hedefiniz vardı hani yola çıkarken. Yolda stres olup kaygılandığınızı onu hatırlıyordunuz. Sınav anında da hatırlayın. İyi gelecek size o. Yarın LGS sonrası sınav değerlendirmesi yapacağız. Burada uzmanlarımızla birlikte nasıl geçti LGS diye konuşacağız, soracağız. Ve yolun başındayken de YKS'ye de adım adım ilerliyoruz. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta da size YKS taktikleri vereceğiz. Son haftalarda ne yapalım diye. Buyurunuz, bugün programımız başlasın. Lafı fazla uzatmayalım.
Konumuz çok güzel. Çünkü niye güzel? Az konuştuğumuz bir alan olduğu için güzel. Aslında çok konuşmamız gereken, çok kıymet vermemiz gereken bir alan. Bir dil bilimci bizimle birlikte Seda Yekeler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ne güzel böyle ışıl ışıl sizinle birlikte başladık programa.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar hepinize.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi önce sınavlardan malum başladık. LGS var, sonra YKS'ye 2 hafta kaldı. Aileler de fikirlerimizde çok etkili. Şimdi sizinle dil alanlarını konuşacağız ama dil sınıfı seçen çok mu az ya da dil sınıfları daha mı az açılıyor? Hani biz hep Türkçe matematik değil mi? Fen, Türkçe sosyal bu alanları biliyoruz. Aileler de biraz dil seçeceğim ben anne deyince ne diyor acaba? Yani çünkü her süreçte ailemizin de etkisinde kalıyoruz. Ne diyorsunuz bu meseleye? Öyle başlayayım direkt.
Valla beni hemen çocukluğuma götürdünüz. Çünkü böyle yaklaşık ilkokul 3'ten beri dil becerimin çok farkında olup ailem tarafından da sürekli yabancı dile yönlenmiş bir çocuk olarak ben bundan 25 sene önce dil seçerken hangi sorunu yaşadıysam 25 sene geçmiş. Şu anda dili seçen ve seçmek isteyen öğrenciler bize gelip öğretmenim ben dil seçmek istiyorum ama ya sınıfı açmıyorlar ya da işte çok az kişi var, var olan sınıf kapanma tehlikesinde gibi. Ben de şok oluyorum. Hep diyorum ki 25 senedir aynı sorun. Evet, neden? Buna çok kafa yordum. Hep böyle klişe, özellikle gelişen dünyada ve bu teknolojiyle meslekler çok değişti. Şu anda ölmek üzere olan 50 meslek varken daha doğmamış 165 meslek sıralıyorlar geleceğin meslekleri olarak. Dolayısıyla bu kadar hızlı değişirken hala belli mesleklerimiz vardır ya, doktor ol, mühendis ol, öğretmen ol, avukat ol gibi o klasik noktada bunların içinde dilin aslında her kapıyı açan bir anahtar olacağını çok geç fark ediyor veliler de, öğrenciler de. Dolayısıyla hala bir bölüm olarak Türkçe, matematik ya da fen gibi bir bölüm olarak görülmüyor. Halbuki böyle iyi bir şey yaparken temeline iyi dil koymak her türlü mesleğin tek anahtarı günümüzde.
Tek anahtarı. Sonrasında nereye geçebilir? Mesela ben yabancı dilde uzaktan eğitim var, üniversiteleri de soracağım ama İngilizce dil edebiyatı var mesela. İngilizce öğretmenliği var. Değil mi? Böyle bölümler var. Bu bölümler uzaktan eğitimle okunabilir mi? Ne düşünüyorsunuz?
Şöyle, aslında dille ilgili meslekler konusunda çok farkındalığı olmayan bir ülkeyiz. Ben dil seçeceğim deyince ne olacaksın? Bir tek İngilizce öğretmenliği var. Dil edebiyatı, Amerikan dili edebiyatı var. Onlar da meslek olarak görülmüyor. Yani bir hukuk okuduğunuzda bir bölüm okuyorsunuz ama avukatlık bir meslek oluyor.
Daha tanımlanmış bir alan gibi.
Daha tanımlanmış bir alanı olmadığı için halbuki yani dil, herhangi bir dil mezunu olan bir insan dış işlerinde ya da Avrupa Birliği master yapıp ateşeliğe kadar bile yükselebiliyor. Aslında inanılmaz geniş bir bakış açısıyla ben bunu anlatıyorum herkese ama çok sınırlı görüldüğü için pandeminin avantajlarıyla bu bahsettiğiniz uzaktan eğitim hayatımıza girdi. Kesinlikle dil özel, yani tabii bazı uygulamalı bölümler için ben imkansız diyorum. Bir mimar uzaktan okumamalı tabii ki ama Özellikle yabancı dil hangi bölüm, hangi dil olursa olsun çok büyük avantajı var. Çünkü dünyanın her yerine bağlanabiliyorsunuz. O dili konuşan bir sürü insanla konuşabiliyorsunuz. Öğretmenler de çok daha efektif bu dersi veriyor. O yüzden bölüm ne olursa olsun İngiliz dili edebiyatından mütercim tercümanlığa kadar uzaktan, hatta ekstra ikinci üniversite olarak bile okusunlar tavsiye ediyorum.
Ben bugün biraz daldan dala geçmek istiyorum. Çünkü bu İngilizce meselesi herkesin meselesi ya, yani yabancı dil meselesi herkesin meselesi.
Evet.
O yüzden şimdi mesela hop liseye geleceğim. Lisede sınava çalışıyor, LGS'ye çalışıyor, üniversite sınavına hazırlanıyor çocuklar. Yani hep bir sınav dönemi var. Tabii haliyle sınavda da bize İngilizce sormadıkları için biz biraz matematiğe falan önem veriyoruz. Unuttuk, uzaklaştık, azalttık ama üniversiteye gireceğiz. Çok istediğimiz bölümlerde hazırlık var. İngilizce okumak istiyorum. Zorlanır mıyım? Ya da nasıl çabuk toparlarım? Nasıl çabuk toparlarım? Yani hazırlıkta zorlanmayacak kadar ya da bir bölümü İngilizce tercih etmeye elimin gideceği kadar ne yapabilirim? Nasıl hazırlanabilirim?
Öncelikle buradan sizlerin de vasıtasıyla umarım bu söze başlarken dedikleriniz bir an önce artık olmamaya başlar ve biz aman işte önünde LGS var, İngilizce sonra, önünde şimdi artık liseye gelen üniversite sınavı var, İngilizce sonra, İngilizce derslerinde İngilizce işlenmez, hep test çözülür, LGS ya da YKS testleri, bütün işte odak diğer derslere verilir. Sonra çocuk üniversiteyi kazanır, hazırlıkta 2 sene kalır, 3 sene kalan var, inanılmaz hikayeler, çok büyük travmalar var. Sonra üniversite biter, hadi bir işini bul sonra derken ben işte 40 ile 70 yaş arası bir öğrenci skalasında hayatında her şeyi başarmış ama sırf dili konuşamadığı için içinde ukde kalmış bir büyük kitleyle çalışıyorum ve umarım bu vesileyle bir kez daha tekrarlıyorum ki aileler başta olmak üzere evet ya boş ver daha sonra daha sonra dediğiniz her şey hayatta en büyük pişmanlığınıza dönüşüyor. Bunu yapmazlar ama madem bu noktaya geldi, evet şu anda LGS öğrencilerimiz de şu anda %100 İngilizce okuyacak ya da işte %40-50 bölümleri okuyacak öğrencilerimizde şu anda bir korku var. Ya ben hiç İngilizceye önem vermedim ki şu an işte şu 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 özel üniversiteyi kazanıyorum. Evet puanım buna yetecek, hedefim bu ama hazırlık var. Ya yapamam ya geçemem gibi. En büyük tavsiyem şu, yabancı dil bir ders değil. Oturup formülü olan işte karenin çevresini hesaplar gibi formülleri ezberleyip çözeceğiniz bir ders değil. Bu ana dilinize edindiğiniz tarzda konuşacağınız, iletişim kuracağınız bir beceri. Böyle bakarlarsa hangi mesleği yaparlarsa yapsınlar. Bugün yani dünya üzerinde hani dil hiç gerekli değil diyebileceğimiz bir meslek yok.
Yok. Evet.
Dolayısıyla buna ders olarak bakmazlarsa ve bir an önce sınav bittiği gün LGS için yarından sonra, diğerleri için de 17 Haziran'dan sonra sınav bittiği gün Şey yapmasınlar lütfen. Ya dur bir dakika ya, ben sınavdan yeni çıktım, bir Eylül'e kadar tatil yapayım. Hemen dille ilgilenmeye başlayın. Çünkü bu bir ders değil ki.
Film izleyin, evet.
Film izleyin, YouTube'dan videolar izleyin.
Kitap okumaya çalışın kısa kısa.
Ama beyninizi ona ayarlayın. Ders olarak gördüklerinde yine off diyorlar. Sonra üniversiteye bir geçiyorlar. Çünkü üniversitede çok akademik ve teknik anlatıldığı için dil, çocuklar da bir maratondan çıkmış oluyor ve bunalıyorlar. Yıllar sonra farkına varıyor benim yetişkin öğrencilerim. Aslında evet ya, ders gibi yapmayınca çok zevkle okuyoruz, dinliyoruz. Yani kendimize yaptığımız bir yatırım. Geç kalmamak lazım.
Şimdi gençlerin dilini, hızını yakalamak da lazım, değil mi? Onların ilgi alanlarını, işte çabuk dağılıyorsa dikkati, ona göre de bu İngilizceyi öğretme meselesini bizim değiştirmemiz lazım.
Kesinlikle.
Sıkılıyorlar da yani, hani biz zamanında değil mi? Önce bir grameri öğretelim vesaire, anlıyorum da konuşamıyorum'a geldi. Şimdi onu geçmemiz lazım. Beni heyecanlandıran bir şey söylediniz yayın öncesi. Dediniz ki Metaverse'te biz dil öğrenimini, öğrencilerin, daha doğrusu hayatına dil kazanımını katmak isteyen herkesin dikkatini çekecek bir dünya yaratıyoruz. Hatta biz bunu yarattık dediniz.
Evet.
Biraz bahsedin, ne demek bu?
Tabii ben dediğim gibi çocukluğumdan beri bu yabancı dil konuşamamaya kafayı taktığım için ve işte meslek edindikten sonra da sürekli neden ülkemizde böyle bir sorun var? Tabii herkesle konuştuğumuzda iki cevap. Bir, çok gramer ağırlıklı öğretiyoruz. İkincisi de biz işte imkan mı var yurt dışına gidebilip konuşuyoruz, maruz kalamıyoruz ya da bana gelen mesela en büyük şikayetlerden bir tanesi, tamam çok güzel öğrendik, konuşmaya da başladık ama pratik yapmayınca unutacağız. İş hayatımızda rastlamıyoruz, böyle bir çevremiz yok. Kısaca yurt dışına ya da imkanlı, hele ki şu ekonomik şartlarda yurt dışına gidememe şikayetleri başlıyor. İşte gidemeyeceğiz, biliyoruz ama konuşamayacağız, unutacağız diye. Benim de yıllardır hayalim ve bir türlü işte demek ki buraya evrilecekmiş ki gerçek olmadı. Hep böyle dil konuşulan bir dil köyü. İşte bir projeye başladık, pandemi girdi, bir şeyler oldu. Onu fiziki olarak inşa edememişken bir anda Metaverse dünyası hayatımıza girdi ve ben hemen böyle çok yeniliklere...
Nasıl bir köy o? Dijital köy nasıl bir köy?
Evet, dijital oluyor artık. Bu yenilikleri sürekli, yani nörobilimi, dil bilimini, psikoloji hepsini bir araya getirip artık Metaverse'e ne yaparız derken takip ediyorsunuzdur. Artık Metaverse'de yapılmayan kalmadı. Düğünü yaptılar, toplantıları, konserde, alışveriş, her şeyi orada yaparlarken o zaman tamam dedim.
<laughs> Evet, konserlerimizi, toplantıları, sanat eserleri.
İşte bir Times meydanında şu anda evet yurt dışına gidip gezemiyor ama bizim dijital kampüsümüzde girdiğinde biliyorsunuz artık VR, sanal gerçeklikle her an her yere ulaşmak mümkün. Onları yaşayarak, çünkü dil edinme becerisi görsel zekamızı kullanarak çok daha aktif olduğu için görerek, dokunarak, işte bu giyilebilir teknolojiyle desteklemeye, yani bayağı üzerine çalışılması gereken bir konu. Bu hayallerimi artık fiziksel dil köyünde değil, dijital köyde gerçekleştirmek için uğraşıyorum.
Evrenin ötesinde Metaverse'ü araştırmak isteyenler, yani genç arkadaşlarım duydu ama şu an bizi izleyen duymamış olanlar da olabilir.
Evet, evet, kesinlikle.
Ayrıca bir program yapalım ne olur, Metaverse özetlemeye çalışmayalım.
Kesinlikle.
Daha kimsenin de anladığını tam anlamıyla düşünmüyorum. Biraz yolda aslında, değil mi?
Kesinlikle. Evet. Keşfede keşfede.
Herkes deneye deneye, keşfederek, hep birlikte anlamaya çalışarak evrenin ötesi.
Evet. Evet.
Peki bu çok güzel. Tekrar şeye dönmek istiyorum, üniversiteye dönmek istiyorum. Üniversite devam ediyor. Ben yabancı dilimi geliştirmek istiyorum. Bir yandan iş dünyasına atılacağım. Belki yurt dışı hayalim var. Kendimi geliştirmek istiyorum eş zamanlı. Pratik, hızlı, daha hızlı olabileceği yöntemler neler olabilir?
Öncelikle hangi bölüm okuyorlarsa okusunlar.
Hı.
Bir kez daha tekrarlıyoruz. Dilin, ya tabii ki ben İngilizce demiyorum ama şu an dünyanın ortak dili İngilizce olduğu için, ama bazı mesleklerde önce o mesleğin çok kullanılan mühendisler için mesela Almancayı çok tavsiye ediyoruz. İşte Rusça çok revaçta bazı ticaret alanlarında, dış ticarette falan gibi. O yüzden bölümlerinin de işine yarayacak herhangi bir dil ama dünya dili olduğu için İngilizce ile başlıyorum. Lütfen ya şu anda gerek yok, ikinci sınıfa geçtiğimde tamam ya 4'te hallederim, 3'ün yazı, 4'ün sonu, lütfen ertelemeyin diyerek başlıyorum.
Ertelemesin.
Çünkü bu dediklerimi hep dil böyle ikinci plan üvey çocuk gibi bakıldığı için ders olarak görüldüğünde bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Üniversite öğrencisi aslında çok yoğunlar ve hiç vakitleri yokmuş gibi görünse de o 4 yıl hayata o köprüden önceki son çıkış, gerçek hayata girmeden önce kendilerine yatırım yapabilecekleri inanılmaz vakit de yarattılarsa bulabilecekleri harika bir 4 yıl. Bu teknolojinin nimetleriyle her gün sabah uyandıklarında yarım saat, akşam yarım saat bir diziyi durdura durdura bütün kelimelerini çıkara çıkara tekrar etseler, bir 3500 terimi, Netflix'in mesela dil edinme uygulaması var. Onu yüklediğinizde onda kelimeleri yüklüyor, tekrar ettiriyor. Bir sürü dijital imkan var artık. Yani inanın sabah yarım saat, akşam yarım saat diyorum, dinleyerek, yazarak, ama önce bir beyin komutla çalışıyor. Ben bunu öğrenmek üzere bu diziyi izliyorum. Bu kelimeleri alıyorum, sonra işte bir sürü tekrar uygulamaları var, onu da tekrar ediyorum derken tek bir koca bir diziyle bile dil konuşturduğumuz insanlar oluyor. Ama kafaya taksınlar, ertelemesinler. Ellerindeki internetteki imkanlarla 6 ayda istedikleri dili konuşurlar.
6 ayda.
Tabii ama şu önemli, hani herkes diyor derdimi anlatacak kadar.
Şu karikatürü bir verin.
Derdinin ne olacağı önemli.
<laughs> Derdinin ne olacağını.
Evet, evet lütfen.
Şu karikatürü bir verin.
<laughs> Lütfen.
Şu karikatürü bir görelim. O kadar kurslara gidiyoruz, yıllarımızı alıyor sevgili Yiğit Özgür'ün şu karikatürü. Evet arkadaşlar, yes alright derken bir İngilizce kursunun daha sonuna geldik. Dava açacağız diyor içlerinden biri. Ne olur yaklaşalım şu karikatürü, sevgili izleyicilerimiz görsünler. Dava açacağız biz diyor. Yani çünkü artık o kadar paralar döküldü ki bu dili uğruna. Siz 6 ayda isterse çözebilir diyorsunuz. Biraz da bireysel kişiye bıraktınız üstelik.
Şöyle, dünya üzerinde bir son 2 yıl öncesinin verisi Türkiye yabancı dil eğitimine en çok vakit ve nakit harcayan ülke olarak liste başı. İnanılmaz bir rakam şu anda.
Evet, evet.
Ve konuşamayan ülkelerde de liste başı. Demek ki burada bir sistematik sorun var ve 50 yıldır bunu konuşuyor aslında bütün haber programları.
Hı hı. Yanlış yapıyoruz. Hı hı.
Yani ben buna biraz filantropik bir felsefeden bakıyorum. Artık sorunu kısa süreli değil de her gelen insan kendi mikro düzeyde bir şeyler yapma. Biz bunu artık hani kökten çözelim ve sevgili Yiğit'in de yazdığı gibi artık böyle bir dersin daha sonuna gelelim demeyelim diyorum.
<laughs> Demeyelim.
Evet, evet.
Şimdi son 2 dakika bence şuna değinmeden olmaz. Sizin bir vakfınız var. Seyev Vakfı olarak siz bu vakıfta köy köy geziyorsunuz. Geçenlerde Urfa'daydınız.
Evet.
Çok duygusal fotoğraflar. Çünkü sanki bu İngilizce öğrenme işi büyük kentlerin işiymiş de kurslarda şunda bunda olurmuş gibi. Siz diyorsunuz ki daha çocukken bunları yaptık yaptık. Ne olur ondan da bir son dakikalarda bahseder misiniz?
Tabii ki Seyev benim dediğim gibi çocukluk hayalimde. Evet, imkanı olanlar ulaşabilecek de ya olmayan milyonlarca çocuk dil, çünkü sadece bir ders olarak beynini geliştirecek, yatırım yapacak en güzel şey olarak baktım ki bu çocuklar ne olacak derken her türlü olmaza yapma, işte gereksiz ne saçma falan derken Türkiye'nin 10 sene önce tek yabancı dil vakfını kurdum. Ve Seyev bugün 176 kütüphane kurdu, bir sürü dil laboratuvarı açtı, 17 yanılmıyorsam Urfa'da açtık. 17.sine 10 yılda 10.045 çocuğa gönüllü dil edinimi verildi. Şu an Ankara'da bir projede 1000 tane dezavantajlı çocuk bitti, daha gösteri yapacaklar, dil bursu aldı. Kısaca Seyev, herkes dil edinsin ve İngilizce demiyorum yani yabancı dil edinsin ve beyinlerini bu şekilde geliştirsin. İleride de Alzheimer ya olmasın ya da <laughs> geç olsun diye hayal kurmuş bir öğretmenin yola çıktı. Bugün on binlerce çocuğa gönüllü ve özellikle de hani bir gün bizi Urfa'nın bir köşesinde, bir gün Hakkari'de, bir gün Ordu'da, her yerde bizim çocukları görebiliyorsunuz. Urfa'dan son haberler, İngilizce, yabancı dil farkındalığı yavaş yavaş artıyor çünkü yeni nesil öğretmenler inanılmazlar. Yani hep gittiğimde okullarda çok genç, harika hocalar vardı ve çok idealist hocalar gördüm.
Çok istekliler.
İnanılmaz mutlu oldum.
İyi ki varlar.
İyi ki varlar ve onlar bizim gibi değil, teknolojiyle yetiştikleri için o hocalar, yani hep 90 sonrası doğumlular ve oradaki imkanlarıyla, kendi imkanlarıyla teknolojiyle çocuklara gösteren çocuklar.
Evet. Evet. Evet.
İyi ki vakıftan bahsettik çünkü hayalim vakıfla bir sürü çocuk, evet, dil edinip dünyaya açılsın.
Umarım dönüştürecek onlar oraları. Daha fazla çocuğa ulaşmak. Çok teşekkür ediyoruz.
Başarılar sınavda herkese.
Umuyoruz ki. Çok teşekkür ediyoruz. Dil bilimci Seda Yekeler bu bölümümüzün konuydu. Kısa bir aranın ardından pandemi sonrası üniversite hayatını konuşacağız.